Arkadaşlar bugün YouTube'da gördüğüm bu neymiş bu? Kiwano adındaki meyveyi yiyeceğim ve tadına bakacağım. Bir dakika, ben bunu yıkamayı unuttum. Ne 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 ne. Bir dakika. O zaman videoyu durduralım. Tamamdır, yıkadım. Çok dikenli bir yapısı var. E ben bunu neyin üstünde keseceğim? Alo. Uf, neyse. Şöyle bir kesik açayım mı? Aa, çok yumuşak bir dokusu var. Anam. Hmm, garip bir tadı var. Bir dakika. Hemen bir tabak getireyim. Geri döndüm. Geri döndüm. Ah, tamam. Şunu keselim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Wow, çok garip görünüyor bu arada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, böyle siz de yiyin, canınız çekmiştir. <laughs> Ay, çok garip görünüyor mu? Vıcık vıcık. Hmm. Garip bir tadı var ama böyle ekşimsi tatlımsı. Hmm, çok hoşuma gitti. Hmm. Salatalığa da benziyor. Şunu şöyle şuradan sökebilirsek. Olmuyor mu? Azıcık oyuklayalım. Bunu yani bulursanız deneyin bence. Çok güzel. Bayağı iyi. Ah, görüşürüz. YouTube'a yani kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.